Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu defaki videonun amacı biraz daha farklı oldu arkadaşlar. Nasıl bir farklılık derseniz size yepyeni bir iş imkanı sunuyorum. Biliyorsunuz iki üç video önce size mükemmel bir markanın tanıtımını yapmıştık. Herbalife Nutrition'da. Şimdi Herbalife Nutrition'da size tanıtım yaparken hem ürünün mükemmel sağlık kaynağı olduğunu, aynı zamanda isterseniz online koçluk, yani kendi oturduğunuz yerden, kendi evinizden home office çalışabilme imkanı olduğunu söylemiştik size. Ee, şimdi bu işin içine ben de dahil oldum arkadaşlar. Biliyorsunuz aynı zamanda e, spor geçmişimden sonra zaten Anadolu Üniversitesi'nde spor yöneticiliği okumuştum. Aynı zamanda beden eğitimi öğretmenliği yapıyordum. Akdeniz Üniversitesi'nde eğitimler almıştım. Aynı zamanda Sakarya Üniversitesi'nde de birçok eğitim aldım. Şimdi bunu pekiştirme zamanı geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz üniversitede zaten bizim beslenme derslerimiz de oluyordu. Ama bunlar illaki sana yetiyor mu? Tabii ki de hayır. Üstüne koyman gerekiyor. Çünkü işleyen demir ışıldar arkadaşlar. Ben de birçok araştırma yaptım. Biliyorsunuz e, bu hayatta her zaman şöyle bir şeyin öncüsü oldum arkadaşlar. Eğer bir şey yapacaksam, yani ben işin içinde yer alacaksam, onun içinde yer alacak insanların da daima bundan faydalanmasını isterim. Ama nasıl? Benim bundan bir çıkarım olmasın arkadaşlar. Yani ben bunu kendi çıkarım için başka insanları asla işin içine sokup onları başka bir şeye sürüklemem. Eğer bundan senin de senin menfaatin olacak, fayda sağlayacak bir çıkarım varsa ben buna da senin dahil olmanı isterim. Ben Herbalife'ın distribütör satıcısı, yani üyesi olarak arkadaşlar Herbalife'a katıldım. Neden diye sorarsanız zaten supplementler konusunda birçok bilgim vardı. Herbalife konusunda da e, videoyu atmadan önce birçok araştırma yapmıştım. Videodan sonra da birçok araştırma yapmaya devam ettim arkadaşlar. Ve sonucunda size faydası olacağını düşündüğüm şeyler olduğu için ben de bu e, piyasa demeyelim de ben de bu sektöre geçiş yaptım arkadaşlar. Yani bundan sonra hem bir öğretmen, hem bir antrenör, hem bir yaşam koçu, aynı zamanda beslenme koçu olarak size fayda sağlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Hemen kısaca konumuza geçelim. Ee, üye olduktan sonra direktmen Herbalife sana yüz elli liralık bir paket gönderiyor. Yani nasıl oluyor bu? Üye oluyorsun. Sana yüz elli liralık üye paketimiz var diyor ve bu paketi sana gönderiyor. Paketin içinde neler var diye soracak olursanız ben de bunu sizle beraber öğrenmek için arkadaşlar paketi açmadım. Sadece kargosunu çıkardım. Biliyorsunuz koronavirüs var ve çok tedbirli olmamız gerekiyor. Kutusunu direktmen attım. Ama zaten önemli olan bizim için içindekiydi. Her şeyi çantanın içine koymuşlar. Hep beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle size böyle bir çanta veriyorlar arkadaşlar. Çantaya bakalım içinde neler var. Burada sana gönderdiği ürünle ilgili işte kargo bilgileri vesaire olur ya, onunla ilgili kod göndermiş.
Ve sanırım bütün hepsi burada. Evet. İçinden bir adet shake'imiz çıkıyor arkadaşlar. Sonra bir de adet ölçeğimiz var. Ve bir adet de shaker'ımız. Ve bir tane de rozetimiz var arkadaşlar. Ee, ben rozeti direkt takayım isterseniz. Çünkü bundan sonra biz de Herbalife'ın distribütörü olarak bu göreve başladık. Yes. Yakıştı herhalde. Şimdi başka bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam. Paketin içinde neler varmış hep beraber görelim. Bir adet çanta. Shaker, ölçeği ve aynı zamanda Herbalife'ın shake. Şimdi gelelim çantayı, çantadan başlayalım incelemeye. Çanta gayet sağlam bir çanta arkadaşlar. Yani zaten e, bu yüz elli liralık paketin içinde dedim ya bu dördü var. Bunların içinde çantadan başlayalım. Şu an en ucuz dışarıdan alacağınız çantanın maliyeti zaten elli altmış T L. Şimdi biz gelin hep beraber e, çantayı inceledikten sonra diğerlerine geçelim. Zaten emin olun bu çanta dışarıdan alacağınız elli altmış T L'lik çantalardan daha avantajlı olur sizin için. Ve spora giderken size bir fark sağlar arkadaşlar. Tam bir sporcu çantası olarak dizayn edilmiş. Gayet de güzel, şık bir tasarım. Şimdi çantamızı koyalım. Ve ardından gelelim shaker'ımıza. Hemen shaker'ı açalım. Şöyle. Shaker'ımızın içinden bir adet karıştırmak için yayı. Şimdi hemen şuraya isterseniz shaker'ınızın içinden çıkan tozu koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda kapağını kapattıktan sonra kapsülleri koyuyorsunuz ya. İsterseniz kapsülleri koyabileceğiniz bir hazne yapmışlar. Şu şekilde. Ürünleri koymak için. Onu da şu şekilde kapatıyoruz. Bu yay bunun içine ait. Ve sonra kapağını kapattık. Gayet güzel bir shaker geliyor. Ee, emin olun şu an dışarıdan bir shaker sipariş etmeye kalkarsanız bu kadar kapsamlı bir şekilde zaten size maliyeti en az yirmi otuz kırk T L arasında olur ama kaliteye gidecek olursak en az kırk T L'de shaker'a verirsiniz. Yani şu an altmış T L çantaya verdik, kırk T L'de shaker'a verdik, yüz lira oldu. Aynı zamanda kelepçesi var. Kelepçesini de taktık. Ben hemen shaker'la kaşığı yıkayıp ürünü kullanmak için geliyorum. Kaşığımızı yıkadık. Kaldığımız yerden devam edelim. Hemen shaker'ımızı açalım.
Biliyorsunuz kapağın zaten istediği kadar kapağı kapalı olsun ama hava aldığı süreçte bu bizim için dezavantaj sağlar arkadaşlar. Bu yüzden kapağının bu şekilde özenle kapatılması daha güzel bir şey. Bu ürünü nasıl kullanacaksın ve ne için kullanacaksın? Sabah kahvaltısında öğün yerine geçiyor. Birçoğunuz zaten sabahları gereksiz e, besinler alıyorsunuz vücudunuza. Ve e, şöyle hani istediğiniz kadar işte ben güzel besleniyorum deyin, hatalarınız oluyor. Ama Herbalife Shake'i kullanmak sizin için daha avantaj sağlar. Neden? Birincisi, shake'i kullanmadan önce e, bir bardak suyun içine iki üç damla limon sıkıp içtiğiniz zaman mideyi rahatlatması için iyi olur. Ardından shake'imizi hazırlıyoruz. Shake'ini nasıl hazırlıyorsun? Çok basit. Hemen sana gösteriyoruz. Shake'ini aldın. Hemen ölçeğini aldın. Ölçeğinle silme olacak şekilde şu şekilde iki ölçek atıyorsun. Şu şekilde iki ölçek atıyorsun. Ve bitiyor. Ardından hemen suyunu aldın. üç yüz C C suyunu dolduruyorsun. Suyumuzu da doldurduk. Zaten sonrasında tek bir şey kalıyor arkadaşlar. Çalkala. Gayet de güzel oldu. Çalkaladın ve kahvaltın hazır. İşe gideceksin diyelim. İşte bahanemiz var ya. Ya ben sabahları çok erken kalkıyorum zaten kahvaltı yapamıyorum o süreçte. Direkt işe geliyorum. Kahvaltım burada. Bu kadar basit. Suyla karıştırmanı tavsiye ederim. Neden? İstersen sabahları sütle de karıştırabilirsin. Ama ben suyla karıştırma taraftarıyım. Çünkü sütü laktozsuz alman gerekir ya da sütün içinde kazein var. Biliyorsunuz kazein sindirimi yavaşlatma konusunda bize dezavantaj sağlıyordu. O yüzden e, böyle bir yol izlememiz daha mantıklı. Şimdi şöyle bir soru sorabilirsiniz. E, hocam iyi güzel konuşuyorsun ama e, ben bunu niye kullanacağım? Mesela ben sabahları yumurta yiyorum, işte yeşillik yiyorum. Kardeşim zaten bu shake'in içinde senin ihtiyacın olan her şey var. Neler var? İnanın birçok şey var. Ben de ilk araştırdığımda şok oldum. Ama Herbalife'ın yüz adet bilim insanıyla çalıştığını duyduktan sonra aynı zamanda asıl amacının e, maddiyat yani para konusu değil de insanlara yardım konusu olduğunu öğrendikten sonra işler benim için değişti. Hemen gelelim. Ee, içerisindeki yağ tamamen doğal yağ. Kahvaltıda aldığımız şeylerde de var aynı zamanda. Yani senin yirmi altı gram bir ölçeği, yirmi altı gramlık ölçekte sana neler katıyor? Hemen söyleyelim. yirmi altı gramlık bir ölçeğin içinde neler var? altı buçuk gram yağ, karbonhidratımız var. Tam tamına on sekiz gram. Şekerimiz var on beş gram. Yalnız meyve şekeri olduğunun altını çizeyim. Tamamen doğallıktan yanalar arkadaşlar. Herhangi bir tatlandırıcı, glikoz vesaire yok.
Ardından vitaminler var. A, D, E, C vitamini var. C vitamini aşırı oranda yüksek çünkü C vitamininin vücuda olan faydaları, sindirime olan katkısı, vücut dinçliğine olan, bağışıklığı olan katkıları yüksek olduğu için. Tiamin, riboflavin, niasin var. B altı vitamini sindirime yardımcı oluyordu. Folik asit var. B on iki vitamini ve biliyorsunuz bizim minerallerimiz var. Potasyum, kalsiyum, fosfor, magnezyum, demir, çinko, bakır, manganez, selenyum, iyot. Arkadaşlar farkındaysanız tatlandırıcı vesaire herhangi bir şey olup olmadığını size söyledim mi? Hayır. Sabahları şöyle de bir fayda sağlayabiliriz. Ben suyla içiyorum. Ama sen işe gideceksen ya da e, sabah diyelim dokuzda kalktın. Zaten öğün yerine geçtiği için, yani bir sonraki öğüne kadar zaten bunda duracağın için istersen sütle içebilirsin. Laktozsuz süt olmasını tavsiye ederim. iki yüz elli mililitre sütün içine e, iki ölçek shake'ini kattıktan sonra içiyorsun. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Sabah kahvaltısında Herbalife shake'ini içtikten sonra zaten gün içinde biz senin takibini de yapıyoruz. Yani öğlen yemeğinde ne yedin? Ara öğün yaptın mı? Akşam yemeğini kaçta yedin? Akşam yemeğinde ne vardı? Bunların hepsini yapıyoruz. Yani tam olarak aktif koçluk, yani yaşam koçluğu dediğimiz olayı burada ön plana çıkarmış oluyoruz. Sizin de bu olaydan geri kalmanız için herhangi bir husus yok. Bu arada bunlar için herhangi bir bedel talep edilmiyor. Ürünleri kullanmaya başladıktan sonra biz size yardımcı olmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi ben neden böyle bir sektöre girdim onu söyleyeyim size. Öncelikle biliyorsunuz e, koronadan sonra biraz bizim sektörümüz de değişti. Yani herkes spor yapamıyor şu an. Ama insanların neye önem vermesi gerekiyor? Beslenmeye. Ben de böyle bir imkan varken size faydalı olabilmek için bu sektöre olmak istedim arkadaşlar. Yani e, biliyorsunuz insanlara yardım edersen iyilik eden ne yapar? İyilik bulur. Benim de asıl amacım bu. Yani işin maddiyat kısmını bıraktım arkadaşlar. Şu anki benim asıl amacım iyilik yapmak ve benim yanımda benimle olmak isteyen insanlarla beraber bu yolda ilerlemek. Eğer siz de bir iş imkanı arıyorsanız, eğer siz de bu sektörde, bu camiada bizimle olmak, insanlara iyilik yapmak istiyorsanız Herbalife Nutrition gerçekten kullanmanız gerekiyor. Çünkü ürünleri kullandıktan sonra her şeyin farkına varacaksınız. Ürünlerle yaşamın nasıl olduğunun farkına varacaksınız. Beslendiğiniz o gereksiz beslendiğiniz ürünlerin, şeker aldığınız, yağ aldığınız, onların ne kadar zararlı olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Bu arada neden yeşil giydim diye sorarsanız arkadaşlar, biliyorsunuz Herbalife'ın rengi yeşil. Benim de rengim bundan sonra belli. Yeşil. Söylemek istediklerim tam olarak bunlar. Umarım siz de beni anlarsınız. Eğer bir iş imkanı arıyorsanız, eğer siz de insanlara fayda sağlamak istiyorsanız, eğer siz de sürekli mutlu ve güler yüz istiyorsanız Herbalife Nutrition tam size göre. Arkadaşlar bir sonraki videoda yine karşınızda olacağım. Bu sefer ürün içerikleriyle, beslenmeyle olacağım ama e, şu anki amacım size bir antrenman videosu çekmek. Evde antrenman videosu ve ekipmansız olacak. Tek bir ekipmanımız olacak. Onu da söyleyeceğim zaten.
Ürünlerimizle tanışmanızı çok isterim. Gerçekten artık bu camiada olduğum için ben de gerçekten mutluyum. Çünkü insanlara fayda sağlamak her zaman iyidir. Menfaatsiz, karşılıksız yapıyorsan bu daha da iyi olur. Sizin de bu camiada olmanız için herhangi bir engel yok. Aksine ben bu konuda deneyimliyim. Ama size de deneyim katmaya her zaman hazırım arkadaşlar. Dediğim gibi sağlıklı kalmak her zaman en doğru tercihtir. Sağlıklı kalmaya ne dersiniz? Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.